Teknoloji ve tasarımla ilgili bakış açınızı tümüyle değiştirebilecek bir konuyu bir soruyla başlatmak istiyorum. Sizce bu nedir? Bir yandan düşünürken ben ipuçları vereyim. Şüphesiz tasarlanmış bir teknolojik cihaz. Yeni mi çıktı, ben neden duymadım gibi sorulara geçmeden önce bir ipucu daha. Bu cihazın resmini bir online alışveriş sitesinden değil, New York'taki Modern Sanat Müzesi MoMA'nın sayfasından gösteriyorum. Yani modern bir sanat eseri olarak kabul ediliyor. Şimdi buna şaşırtıcı bir bilgi daha ekleyeyim. Son derece yenilikçi gibi görünen, sanki yeni tasarlanmış gibi hissettiren bu cihaz 1958'de yapılmış. Bir sanat eseri olarak değil, herkesin kullanabileceği gündelik bir eşya olarak. Bu cihaz 63 yaşında bir cep radyosu. Onu pek çoğunuz ilk kez gördü ama ilk görüşte aşık olan başka biri şu cihazı ve üzerindeki navigasyon tekerini ondan aldığı tasarım ilkeleriyle yaptı. İyi tasarımın 10 kuralı şeklinde literatüre geçen bu ilkeleri 1958 Braun T3 transistörlü radyonun tasarımcısı Dieter Rams yazdı. Kitaplara, belgesellere konu olan bu ilkeleri yazan Rams'ın aynı müzede sergilenen onlarca eserinden birine daha bakalım şimdi. Bu yıl 100. kuruluş yılını kutlayan yine Braun markalı SK4 model bir radyolu pick-up tasarımı bu da. 1956'da piyasaya çıktığında ona Pamuk Prenses'in Tabutu adını takmış insanlar. İlk başta tam olarak anlaşılamamış. Çünkü o zamanlar radyo deyince oturma odasının en büyük, en gösterişli mobilyalarından biri akla gelirmiş. Üzerinde bir sürü düğmesi olan radyo istasyonlarının adlarının ve frekanslarının yazıldığı kocaman ahşap eşyalar. Bu gösterdiğim iki örneği şu anda satın alıp kullanamıyoruz ama onların tasarım dünyasında yarattığı etki sadece müzeleri değil, hemen hepimizin hayatını değiştirdi. Artık ceplerimizde radyo niyetine de kullandığımız o akıllı cep telefonlarında hani parmaklarla bazı işaretler yapıyoruz ya, gesture deniliyor. İşte yukarı kaydırınca şu olsun, aşağı kaydırınca bu olsun gibi işaretler. İşte bu hareketler aslında Rams'ın iki ilkesinin uygulanması sonucunda ortaya çıkmış. İyi tasarım bir ürünü kullanışlı hale getirir ve iyi tasarım kapsamlıdır, en ince detayına kadar düşünülmüştür ilkeleri. Eskiden müzik dinlemek için önce pikabı açmak, onu çalıştırmak, plağı döndürmeye başlamak ve kafayı onun üzerine doğru sürüklemek gerekirdi ve bunları yapabilmek için de pek çok kontrollere sahip düğmelerle doldurulurdu. Öyle bir dönemde geliştirilen az önce gösterdiğim tasarıma bakın nasıl çalışıyor. Tek bir el hareketiyle, yani bir çeşit gesture'la hem cihaz açılıyor hem de plak dönmeye başlıyor ve yine tek bir hareketle duruyor. İşte bu çok basit bir ayrıntı gibi gözükse de tasarım dünyasında daha az ama daha iyi yaklaşımını başlatıyor. Bu yaklaşımla tasarlanan ürünler yıllara meydan okuyor. İyi tasarım nedir? Günlük hayatınızda kullandığınız eşyaları bir düşünün. Sizce hangileri daha iyi bir tasarıma sahip ve neden? Renginden dolayı mı? Kullanılan malzemesinden mi? Şekli mi sizi etkiliyor yoksa yapısal özellikleri mi? Evet, tasarımdan anlamak, iyi bir tasarımı tanıyabilmek için önce kendimizi anlamak zorundayız.
Man kann gutes Design nicht verstehen, wenn man Menschen nicht versteht.
Tasarım herkes tarafından anlaşılması için mümkün olduğu kadar sade olmalıdır. Bakın basit demiyorum, sade diyorum. Düşüncesizce tüketmek için yapılan düşüncesizce tasarımların devri artık kapanmalı. Az çoktan fazladır diye bir video hazırlamıştım zamanında. Bu paradoksal kavramı hayatımızın her alanında görebiliriz. Dieter Rams az ama daha iyi diyerek bunu bir tasarım felsefesine dönüştürmüş. Almanların bu efsane tasarımcısı modern dünya ikonlarının ortaya çıkmasına öncülük eden Steve Jobs, Jony Ive gibi batılı isimlerin yanı sıra Naoto Fukasawa gibi doğulu tasarımcıların da ilham kaynağı olmuş.
I have seen this product photo, but I have never touched. So very good.
Ya çok iyi bir tasarım deyince biz daha çok çok güzel bir tasarım gibi algılama eğilimindeyiz. Yani onu hemen estetikle ilişkilendiriyoruz. Oysa dışı güzel, içi boş şeylerin sandığımız kadar değeri yoktur. İyi tasarım hem güzel olmalı hem de bunu çok sade bir şekilde yansıtmalı. Az ama daha iyi felsefesinin özü bu.
完成されたっていうかな、はないんじゃないですかね。
Bir eşyanın her çıkan yeni modelinde onun üzerindeki düğmelerin sayısını arttırarak daha güzel, daha albenili, daha çarpıcı bir hale getirebilirsiniz. Ama bu onu aynı zamanda daha karmaşık, daha çabuk bozulan, daha zor anlaşılan bir ürün haline de getirebilir. Eskiden bir radyoyu açmak için ayrı, kapamak için ayrı, sesini arttırmak ve azaltmak için ayrı ayrı düğmeler varken bunların hepsini birleştirip tek bir butona çevirme fikri de işte böyle ortaya çıkmış. Sağa doğru çeviriyorsunuz, tık diye açılıyor ve biraz daha çevirdikçe sesi yükseliyor. Tam tersi yönde sola doğru çevirdikçe sesi azalıyor ve tık deyince de kapanıyor. Tek bir noktadan tek bir düğmeyle birden fazla işlev yerine getiriliyor. 3 düğmeli olandan daha az ama daha iyi bir tasarım yapılmış oluyor. Biliyorum radyo tasarımcısı olmayı falan düşünmüyorsunuz. Radyo mu kaldı bu devirde diyorsunuz. Ama konumuz sadece bu değil.
Design should give answers to problems, not to make new problems. But many design makes new problems. And this is what I like very much on Dieter, that he said, we have to make the world better.
Şimdi size bu meşhur tasarımın 10 ilkesini hızlıca vereceğim ve en sonunda bunların hayatınızı nasıl değiştirebileceğinizi göstereceğim. 1. İyi tasarım yenilikçidir. Yenilik olasılıkları hiçbir zaman tükenmez. Hep yeni fırsatlar çıkar. Yenilikçi tasarım her zaman yenilikçi teknolojiyle birlikte gelişir ve asla tek başına var olamaz. 2. İyi tasarım bir ürünü kullanışlı hale getirir. Ürünler kullanılmak için satın alınır ve belli kriterleri karşılamalıdır. Üstelik sadece işlevsel olanları değil, psikolojik ve estetik kriterleri de yerine getirmelidir. 3. İyi tasarım estetiktir. Bir ürünün estetik kalitesi kullanışlılığının ayrılmaz bir parçasıdır. Çünkü her gün kullandığımız ürünler Kişiliğimizi ve iyiliğimizi etkiler. Ancak iyi yapılmış nesneler güzel olabilir. 4. İyi tasarım bir ürünü kullanışlı kılar. Ürünün yapısını net bir şekilde ortaya koyar. Daha da iyisi ürünün konuşmasını sağlayabilir. En iyi tasarımlarsa ürünün kendini anlatmasını sağlayan tasarımlardır. 5. İyi tasarım göze batmaz. Bir amaca hizmet eden ürünler aletlere benzer. Ne dekoratiflerdir ne de sanat eseri. Dolayısıyla onların tasarımları kullanıcının kendi ifadesine bir alan bırakabilmek adına hem nötr hem de sade olmalıdır. 6. İyi tasarım dürüsttür. Bir ürünü olduğundan daha yenilikçi, daha güçlü veya daha değerli hale getirmez. Tutulamayacak vaatlerle tüketiciyi manipüle etmeye kalkışmaz. 7. İyi tasarım uzun ömürlüdür. Modaya uygun olmaktan kaçınır ve bu nedenle asla çağ dışı görünmez. Modaya uygun tasarımların aksine günümüzün her şeyi kaldırıp atmayı seven toplumunda bile varlığını yıllarca sürdürür. 8. İyi tasarım kapsamlıdır. En ince detayına kadar düşünülmüştür. Hiçbir şey rastgele seçilmiş olmamalı veya şansa bırakılmamalıdır. Tasarım sürecindeki özen ve doğruluk tüketiciye duyulan saygıyı gösterir. 9. İyi tasarım çevre dostudur. Çevrenin korunmasına önemli bir katkıda bulunur. Kaynakları muhafaza eder ve ürünün kullanım ömrünün tamamında fiziksel ve görsel kirliliği en aza indirir. 10. İyi tasarım mümkün olduğunca az tasarım demektir. Daha az fakat daha iyi. Çünkü böylece temel ve gerekli unsurlara yoğunlaşılır ve ürünler gereksiz teferruatlara boğulmaz. Dieter Rams bu ilkeleri Braun'da çalışırken gündelik eşyaların tasarımı için ortaya koymuştu. Tıraş olmak, saç kurutmak, epilasyon yapmak. Buna benzer gündelik işlerde kullandığımız araçları üreten ve bu videonun sponsoru da olan Braun, kuruluşunun 100. yılında hala bu ilkelere sahip çıkıyor. Daha az fakat daha iyi yaklaşımıyla en temel ve gerekli yönlere odaklanıp gelişmiş teknolojiyle tasarlıyor. Dolayısıyla bunları böyle bir kez alıp da kullanmaya başladığınızda yıllarca aynı performansla kullanmaya devam ediyorsunuz. Çünkü ne demiştik? 7. İyi tasarım uzun ömürlüdür. Yıllara meydan okur. Artık Braun'un tarihçesinde ve modern sanat müzelerinde yer alan pikap ya da radyo gibi ürünler geçmişte kaldı belki ama onlarla beraber doğan kişisel bakım kategorisindeki teknolojik eşyaların tasarımlarında hala bu ilkeler temel alınıyor.
その教材としてブラウンの考え方とか、そういったものがありました。
Ben geçmişte tasarımcılık yaptığım yıllarda aynı ilkeleri endüstriyel tasarım anlamında değil ama bir web tasarımı ya da bir ara birim tasarımında uyguladım. Yaptığım konuşmalarda, hazırladığım sunumlarda bu ilkeleri başucu kaynağım haline getirdim. Hatta oradaki iyi tasarımın yerine iyi bir video yazın, Kanalımda uyguladığım prensipleri bulacaksınız. Çünkü hazırladığım içeriklerde tüketici yerine siz izleyicilerime gerçek anlamda bir değer üretmek için altında bunun belli prensiplerin olması gerektiğine inandım. Çünkü dikkatle bakarsanız bu prensiplerin sadece gündelik eşyaların tasarımı ile ilgili olmadığını görürsünüz. Bu insanın duruşuyla da ilgili. 10 ilkede geçen iyi tasarım kelimelerinin yerine iyi insan koyduğunuzda anlam değişmez. 6. İyi tasarım dürüsttür. İyi insan dürüsttür. Kendini iyi tasarlamış insan dürüst olmalıdır. İnsan kelimesini çıkarın, yerine hayat kelimesini koyun, anlamı yine de çok değiştirmiş olmazsınız. Dolayısıyla bu ilkeler hayat kalitesini arttıran bir formül gibidir. Canlı cansız her şey birbiriyle etkileşim halinde. Birbirine bağlı ve bağımlı. O yüzden hepimiz tasarım yapmalıyız. Kullandığımız eşyaları tasarlamak zorunda değiliz. Ama onlarla ne yapacağımızı, nasıl yapacağımızı düşünmek ve bu birlikteliği tasarlamak durumundayız. Aksi takdirde çevremizde olanlar, kullandığımız eşyalar bizim hayatımızı tasarlamaya başlar.
Es gibt Bilder, die verlöschen, eins nach dem anderen, ohne Spuren hier oben zu hinterlassen. Und vielleicht deshalb können oder wollen wir so viel konsumieren. Die sinnlich wahrnehmbare Welt verströmt eine Aura, meine ich, die nicht digitalisiert werden kann.
Dieter Rams'ın da dediği gibi teknolojinin, tasarımın kendisi o kadar da önemli değil. Asıl önemli şey bunları kullanarak kendimizi, çevremizi, dünyamızı nasıl şekillendirdiğimiz.